Ver bana istersen. Lütfen ver.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhaba. Merhaba, hoş bulduk. Şunu verelim, evet. Heh. Evet, merhaba.
Burada huzur sakinlerimiz, Devlet Bakanımız.
Evet. Merhaba, nasılsınız? Ne güzel bir huzur eviniz var böyle. Merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba. Merhaba. Merhaba, iyi akşamlar. Hoş bulduk. Sizleri görmeden gitmeyelim dedik. Evet.
Sayın Bakanım, zaten şöyle alalım.
Nasıl geçiyoruz? Tamam. Ben ben tam yapıyorum. Çok böyle daha rahat olacak.
Hadi buyurun lütfen.
Hülya Hanım.
Sen oraya geç de belediye başkanımızı buraya alalım.
Başkan Bey gel.
Evet, başkanım buyurun.
Haluk Bey nerede, sandalye var mı? Yemekten sonra bir daha uzayabilir.
Basından e, arkadaşlar televizyondan birisinden buradan e, otele geçtiğimizde Grand'dan sonra Sayın Bakanım sizlerle sohbet edecek. Sonra
Altı gibi olabilir. Çünkü yedi altı.
Daha iyi olur.
Şöyle
on sekizde diyelim abi.
say yani geç kalırsa ajanslara şey yapacağız.
Yani
on sekiz nasıl?
Yani şu anda bir şeyler söylerse çok seviniriz.
Hayır, o hemen görüşmek istiyorsanız o ayrı, sizin tercih.
hayır, görüşmek istiyorsanız ben memnun olurum. Şimdi sorun. Benim için hiç fark etmez. Bir